Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Airfryer'ime patateslerimi koydum, pilavımı yaptım, kenara koydum. Tavamı koydum. Şimdi baget tavuğumu kızartıyorum. Böyle mısır unundan baharat güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şimdi onları kızartıyorum. Çocuklarımın istek üzerine. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çoluk çocuk hepimiz iyiyiz. Biraz benim gripim var işte. Ondan gerisi boş. Biraz iyiyim ama bugün de çok şükür. Bugün iyiyiz. Ay bu da kayıyor böyle ya. Önlüğümü takmıyorum böyle yağlı bir şey yaparken çünkü bütün tişörtlerim yazık oluyor. İnşallah hepsini alacak herhalde. Bana da öyle geliyor. Patatesi biz burada daha çok seviyoruz arkadaşlar. Daha çok lezzetli geliyor. Kızartınca da tabii güzel oluyor ama burada da pratik lezzet oluyor yani. Patateslerimi böyle koydum. Hepsini aldıracağım. 3 tane kaldı. Tamam. Bunlar yıkanacak. Makinem boşalacak birazdan. Onu boşaltacağım. Ay şöyle huzurlu huzurlu video çekelim ya valla. Tarık'la ana Tarık gitmiş. <laughs> Lan nereye gittin? Sohbetli yapıyorduk ya anneciğim. Tarık'la sohbet ediyoruz diyecektim. Hem sohbet ediyoruz hem video çekiyorum diyecektim. Hem yemek yapıyoruz. Hemen 2 kaşık yağ koydum arkadaşlar. Çok yağlı yemiyoruz biz. Tavamız güzel olduğu için 2 kaşık yağ da hallediyoruz yani. Biz bir yandan makineyi dolduruyorum bulaşık gibi, bir yandan birikiyor. Bir yandan, Allah aşkına sizi böyle alayım daha yakın olun yemeğimize. Heh, şöyle. Heh, şöyle. Patlama çatlama. Patlama çatlama bakar. Siz ona bakarken arkadaşlar yanmasın haber verin, tamam mı bana? Bak gözünüzü seveyim. Ha, düşmanlık yapmayın. Haber verin Hatice'ye. Hatice yanıyor diye. Ama ben buna çok az daha bir yağ koyacağım.
Şöyle. Heh. İyi oldu şimdi, iyi geldi. Kaç çıkıyor oradan, çıkıyor. Kaç anne. Dolanma ayağıma. İki günden beri arkadaşlar mutfağımı özlemişim. Sizi kapattıktan sonra mutfağımın her tarafını sildim arkadaşlar. Tertemiz oldu çok şükür. İçime siniyor şu anda. Ay. Çoluk çocuk o kadar yapabiliyor. Yapacak bir şey yok yani. Makineyi boşaltıyorum ama size karanlık mı oldu böyle? Bak patla, bu da patla. Niye karanlık oldu böyle bu? Sizi böyle alayım daha olmadı. Acaba şey mi? Arkadaşlar bir saniye. Sizi böyle aldım arkadaşlar ama inşallah iyidir. Heh, şöyle. Dur biraz daha. Patlama lan, korkutuyorsun beni. Bak şöyle. Niye karanlık duruyor acaba bilmiyorum ki. Bu niye böyle olmuş şimdi? Bunu bir daha ovup da koyayım ben. Tencerenin halini görün. Çoluğun çocuğun yapması bu işte. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bak bir makarna yapmış. Abi sonra başka şeye boşalttı. İçini ne hale getirmiş. Ya arkadaşlar. Çoluk çocuğun bu kadar yapabiliyor işte. İnsanlar, anneler. Ya. Anneyiz biz, anne. Annelere laf söylüyorlar. Anneler olmasa bu evin dümeni dönmüyor, dönmüyor. Kızardı bile, hepsine güzel oldular. Fıkır fıkır oldular. Vallahi bak. Uy Allah'ım ya Rabbi. Mısır unu koydum arkadaşlar. İçine baharat çeşitleri koydum. Karışık baharatımdan. Bu şekilde kızarttım yani. Çok da güzel oldu.
Hemen şu tabağıma koyacağım. <laughs> İnsanlardan bir güzel video çekemiyoruz ki. O onu demiş, bu bunu demiş. Bıktım artık ya, vallahi bıktım. Yeter. İnsanoğlu, değil mi? Anne diyor pilavdan yedi Tarık. Çok güzel olmuş diyor. Azıcık hemen bir kaşık aldım. Anne çok lezzetli olmuş diyor. Olur tabii oğlum dedim. Anneler yapar. Haydi bakalım. Demet Akalın. Kuduranlara. Çat, çat. Çatlayın bakalım. Pat pat pat. Patlayın bakalım. Bugün 3 tane video gelebilir. Bugün çok hızlıyım. Maşallah maşallah, nazar değmez inşallah. Ah, kaldıracağınız götü Hatice'yi kıskanmayın. Kaldıracağınız götü çekeceğiniz video. Heh. Kıskanarak, canlılarınıza laf söyleyerek prim yapmaya çalışmayacaksınız. Anladınız mı? Emek vereceksiniz, yemek bulursunuz. Hadi, işinize bakın. Emek verin ki yemek bulun hadi. Emek vermiyorsunuz, Hatice'yi konuşmadan prim yapıyorsunuz. Primciler sizi. Hatice'nin 10 parmağında 10 marifet. Kendimi öveyim biraz. Kendimden övünüyorum. Gurur duyuyorum kendimle. Tek elimden bile çalışmam. Çift elimden çalışırım. Var mı tabak? Yok. Tamam, bunlar kızardı. Şimdi ben oduna koyayım. Biberlerimi çıkarayım arkadaşlar. Hemen bir tane domates yeter. Biberler nerede bu? Allah. Ay Allah, bacaklarıma. Bacaklarıma, bacaklarıma. Ay, neymiş koyduk buraya kurusu?
Hemen alıyorum arkadaşlar tavuklarımı. Çok da güzel piştiler. Her biriniz bidon gibi oldu. Hatice'den prim yapacaklar. Yoluk yoluk. Kalkın kaldırın o şeyleri, koca popoları. Ha? Çekin video. Atın millet izlesin. Mikroplar. <coughs> Bak hastayım demiyor. Sarıyım demiyor. Atıyorum. Ne ki takipçilerimi videosuz bırakmamak için. 2 kuruş ay sonu geldi mi kenara atmak için. Siz de yapın. Niye beni konuşuyorsunuz? Yok size prim. Primci köpekler. Sizi primci köpekler size. Utanmıyorsunuz bile. Eşek kadar insanlar. Yaşı başı yerinde. He? Oturuyorlar lopçuk gibi. Hatice'den prim yap. He, yaparsınız lan. Nah yaptırırım ben size. Tacım, prensesim, yavrum. Hadi masamızı sil anneciğim, kalk. Soframızı koyacağız, kalk. Şu kapıyı da aç. Hadi yavrucuğum. Ben sana tabakları vereyim. Masamızı hazırlaya koy. Aferin kızıma. Hadi yavrum. Akıllı kızım ya. Hadi yavrum. Hadi yavrum, güzelce sil masamızı. Üstündekileri al, öbür masanın üstüne varsa bir şey.
Önce biberlerimizi kızartalım arkadaşlar. Közleme gibi oluyor. Yani yağ yok fazla içinde zaten. Kim arıyor anneciğim?
Abla.
Ha?
Abla mı?
Aa. Alo. Evet. Ben ne yaptın kız? Geldi geldi. Sen nasılsın? Ay, dikkat et yavrum. Ay ben daha bugün ayağa kalktım hayatım ya. Vallahi Sedef için daha bugün ayağa kalktım. O kadar kötü oldu. Günden beri yatıyorum demiş. Bugün yapalım. Evet. Olsun, sen de dikkat et. Sen de dikkat et. Yemene içmene dikkat et. Tamam. Yok mu? Yeter ay. Dikkat et. Seni sordu. Takipçiler ben düğüne gitti. Düğüne gitti, eğleniyor şu anda. Ya. Tamam dur bakalım nerede bak seni bekle. Ay şeyim yanacak şimdi. Hüseyin! Sedef telefonda. Ben konuştum biraz, Sedef telefonda. 2-3 gün sonra geleceğim diyor. Sedef telefonda, açık telefon. <coughs> Eğlensin ya, düğüne gitti Sedef. Eğlensin biraz. Aradı bak bizi. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Grip oldum diyor, gripsin diyor. Dün de aradı. Bugün de aradı. Sağ olsun. Keşke diyor orada olsaydım diyor. Ya. Keşke orada olsaydım da diyor. Sana faydam olurdu diyor. Olsun. Her zaman bir olmuyor. Ondan pazara gittik geldik. Yamulduk. <laughs> Olacak bunlar. Ne yapalım hayatım?
Tamam, bunlar bayağı bir közlendi arkadaşlar. Ama daha şöyle yanmasın artık.
Tamam. Öyle beklesene ya. Ne? Hatice.
Heh.
Ha? Hatice.
Ne?
Örten ne diyor?
Bir şey yok. Dolap kapalı ya.
Ha, şey ötüyor.
Aa, bu fritöz çalışıyor ya. Çok güzel kızarttım biberleri de.
Fırın ötüyor fırın.
Ne?
Fırın ötüyor.
Yine başladı fırın bizim. Yine coştu. Bir şeyler pişirin diyor herhalde. <laughs>
Ne bileyim içeride bir şey yok.
Yelda tabakları vereyim anneciğim.
Bak
O anne soframızı şey yap, koy hadi. Masamıza tabakları yerleştir. 2, 4, 5. Al anneciğim. Al annem. Aldım dolabı. Dolaba yerimizi artık geniş. Dur annem, bir karşısını ya. Silelim ondan sonra.
Şimdi çek masayı.
Masamızı çek. Hadi yavrum.
Böyle.
Patatesimize de bakalım. O da oldu bayağı bir. Kızarmasın da yanmasın yani. Bir kere daha dursun azıcık da. Şimdi çıkaracağım. Oldu zaten.
Ay. Ay, ay. Bunları bir koyayım. Bu da ola koysun. Çayımı demleyeyim. Arkadaşlar. Yoğurt çıkaralım. Bardaklar, tabaklar, her şey yerini değiştirmiş. Ama bugün ben yerleştirdim.
Çek
He?
Ben mi?
Evet, sen yapıyorsun hayatım. Her şeyin düzeni değişmiş. Alın şu bardakları da, kola bardağı. Girdi oldu.
Ne oldu?
Girdi ama oturdu bile, Allah'ım ne yapayım ki?
Bardakları getirsene.
<laughs> Ay.
Bardakları getirsene. Hadi bardakları getir.
Ay, ay ben vereceğim, otursun bırak. Ben vereceğim, buyur diyor. <laughs>
O da bana buyurdu.
Ya. Bak iki tane koydum ama ben. <laughs>
O da bana buyurdu.
O da sana diyor.
Buraya mı? Çatal, kaşık.
Bak, makineyi boşalttım bir yandan da yoğurt. Ay bugün kızılcık şerbetim var. Onu izleyeceğim. Ay bu niye durmuyorsun? Ay. Yoğurt çıkaralım. Tamam. Tamam, bunun işi bitti arkadaşlar. Patatesimi de ayrı tabağa koyacağım. Hemen çocuklarımı oturtturayım. Karından doyurayım. Bir yandan çayımı da demleyeyim.
Böyle.
Güzel güzel videolarımız gelsin mi arkadaşlar?
Fiko geldi.
Başlıklara takılmayın arkadaşlar. YouTube amca bile diyor. Başlıklara takılmayın. Çekici başlıklar çekin ki diyor, izlensin diyor. Şöyle arkadaşlar biberimi, domatesimi, tavuklarımı kızarttım. Hemen koyuyorum ortaya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelin bakalım siz de benim yanıma. Şöyle. Sizi de alem yanıma. Kıpkırmızı olmuşum değil mi? Ya.
Şunları hemen makineye yerleştireceğim. Şimdi bekleyin. He? Ay Hüseyin olmadı.
Ne oldu?
Tüh. Böyle boşalttım ya. Olmadı. Bekleyin, yağı süzülsün altına. Yağından bir geldi. Böyle koyuvereyim dedim. 2 kaşık yağ attık ama altına süzülüyor tabii ki.
Yapar.
Getir yavrum pilav tabaklarını bana verin. Hemen ben burada halledeyim size.
Ne yapalım?
He?
Buradan ne yapalım?
E işte.
Ya. Kaşık. Elini al şunu oraya koy sen.
Pilavım da bir güzel oldu. Nohutlu yaptım onu. Vallahi yeme de yanında yat oldu.
Hadi yapalım.
Bu senin mi? Az koyayım sana ondan diyor. He?
Benim benim.
Anlamadı.
Benim.
Az koyayım mı diyor.
Evet. İkinci peynir.
Bu yeter sana. Zaten tavuğun nohutu fazla ya, yersin yani.
Yoğurt koyacağım.
Nohutlu yaptım onu. Bol nohutlu.
Yoğurt yoğurt.
Yoğurt dolapta hayatım, çıkaralım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu da alayım. Yanlışlık yaptım biraz önce, özür dilerim. Çünkü böyle şeyle alacak. Aktarıvermişim. Ha şöyle alsam ya kız. Dur. Ay ben bazen saflığım tutuyoruz.
Ya bir acemi ya.
Vallahi. Şamil bunu nasıl çıkarıyordu hayatım, ben çıkaramıyorum.
Onun şeyi yok mu sapı? Ya onun şeyi var ya.
Ha, Allah cezanı vermesin.
Sen de kullanmıyor kullanmıyor unuttun mu?
Vallahi. <laughs> Hepsini bir devir vermişim delik. Şöyle patateslerimi de kızarttım. Böyle istediler çünkü.
Al ya yoğurdu.
Mayonez de istiyor şimdi.
Evet, mayonez de koy hayatım. Çocuklar ne isterse biz onu yiyoruz. Kocamla.
Abi ayran işte böyle.
Evet, ayran çıkar ona. Şimdi yıkarım bunu, öyle kaldırırım arkadaşlar. Bu dursun. Yoğurt koymadın değil mi?
Hayır.
Yoğurdumuz da az kalmış. Bayağı yiyoruz biz be yoğurt.
Kola mı içeceksin şimdi?
Kola.
Kola iç.
Ben kola. İçim yanıyor.
Kola iç bizim.
Vallahi artık bunu ben hepsini boşaltacağım.
Kola cebimde.
Anca yeter bize. Evet. Bugün içimden neler geliyor. Sanki tatlı matlı yapasım bile geliyor bugün. Ha? Ana maşallah Hatice kız sana. Sütümüz de sütümüz şeyimiz de var. Bir güzel tatlı mı yapsam, ne yapsam çocuklara bugün?
Çağırayım çağırayım hadi çocuklar.
Çağır çağır.
Ne?
Şöyle arkadaşlar, soframı hazırladım ben.
Abi.
Masamı hazırladım. Masa düzenimiz var. Evimizde her şey var bizde. Ha, olmayanlar kayırsın. Olmayanlar prim yapmaya çalışmasın. Böyle masalar hazırlasın, yemekler yesinler. Böyle iki sohbet etsinler benim gibi. Ha, öyle var ya şey, prim yaparaktan para kazanmaya çalışmayın. Biz böyleyiz bak. Biz bu şekiliz hayatım. Ha, bak dedikodu yok. Dedikodu yok. Dedikodu yok. Bize laf geliyor.
Çıkıyor.
Biz karşılık veriyoruz. Hı. Bana laf atmayın. Isırgan otundan bilmem poponuzu silmeyin. Laf atarsanız böyle başlıklar da yaparım size. Hı.
Anne, renk sosu getirsene.
Gitti ya baban anneciğim.
Renk sosu yok anne.
Ne o?
Şöyle.
Ne dedi o, ne dedi o? Bir tane daha var burada, ondan mı anneciğim?
Aşağıda. Hepsini
Anam soslarla yiyorlar çocuklar şeylerle. Dediğim gibi ısırgan otundan silmeyin şeyinizi.
Ya Çiko dur dur dur.
Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Öpmüyorum yine. Daha geçmedi grip. Geçti mi öperim. Bizlere de afiyet olsun. Siz de akşam saatinde yemek yiyorsunuzdur. Sizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın.
Çiko kaç. Gel buraya.